Gel, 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 gel. Gel baba, gel, gel, gel. Gel, gel, gel.
Evet. Fatih Bey, son tatil gününüz için ne diyorsunuz?
Kendine değil misin? Tamam, o acıydı. Sorsan söylerdim. Tamam. Ağzının tadı güzeldi.
Fatih Bey,
Babanızla röportaja devam edin.
bugün Dubai'de tatilinin son günü. Ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel. Pek de güzel değil.
Pek güzel değil miydi?
Evet.
Neden hoşlanmadın mesela?
Dubai'de çok güzel.
Deniz güzel, başka?
Çok güzel.
Dino Show'a mı gittiniz?
Evet.
Süper. Peki başka? Baba sizi bir yere götürdü mü?
Baba beni bir yere götürdü. Köpek balıklarını savaştırdı.
Vay canına. Sevdin mi köpek balığı savaşları?
Hı hı.
Süpermiş. Süpermiş.
Ayağınızı masaya itmeseniz.
Şimdi ne içiyorsun?
Bir şey.
Milkshake. Vay. Heh, bu da huysuz kardeşin mi? Küçük kız.
Bak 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 orada. Gel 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 yapsana babaya. Gel baba gel gel gel. Gel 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 gel.
Gel, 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 gel. Ay.